Kurt geliyor, kurt geliyor. Au.
Siktirin gidin ya.
Amına buradan sesleniyorum. Adres belli amına koyayım hadi.
Gel amına koyayım.
Gel amına koyayım gel.
Buğra piçarı paradise. Buğra piçarı paradise. Ne kadar zayıfmışım ya.
Ekranım büyümüyor. Muhtemelen çok kötü fotoğraflar çıkacak, söyleyeyim şimdi.
Biraz dokun.
Olmuyor.
Can you hear me?
Yok, telsiz gitti.
Kavun götünü sikeyim senin kavun. Sus amına koydum piçi.
Samet, e, İngilizce fuck me demen lazım. Michael fuck me please de.
Michael fuck me please.
Efsane bir klip ya.
Michael Wilson. Michael Wilson. Kanka ben iki tane fotoğraf çektim. Onun olup olmadığını nereden göreceğim?
Ona biz bakarız. Ekipler bakacak ona. Boyu uzun, boyu. Boyu uzun.
Ama kafayı istemsizce büyütesim geldi Photoshop'la. Evet.
İnşallah Photoshop'ladır. Ha, konuş. Evet sen de. Ben bak ben vermedim. Verenler var. Ben vermedim. Evet dinliyorum.
Kankacığım bak şimdi yukarı doğru çıkıyordum. Elektrik kapandı.
Tamam ben de verdim.
Gugu'yu aşağı inerken
Kopuyorum ya.
Birincisi ben Batu'ya vermedim eğer bana söylüyorsan ben skip attım. Çünkü ikiniz de birbirinizi infoları tutuşmuyor kardeşim. Yapabileceğim ilk elden başka neydi söyleyin ya.
niye şaşırdım ya? Yok ben niye şaşırdım onu anlayamadım. Dinledim.
Sen zaten oyunun anasını sikiyorsun. Sana şuna bir söylesene kanka lütfen.
Kanka- Oğlum bir şey söyleyeceğim. Sana söyle. Shift'e basıyorsunuz değil mi?
Ne var shift'te?
Kandırıyor kanka ya.
Shift'e basacağım diye öldüm ya. Oğlum işin gücün ibnelik ya.
Oğlum inanmasanız da siz niye inanıyorsunuz?
Ya harbi yazıklar olsun sana. Ben senin var ya nasıl bir insan olduğunu bu amına kodumun önünde öğrendim. Bak o kadar diyorum. Değer mi amına koyayım ya?
Yani hızlanmak için shift'e bastın ya Rüzgar. Vallahi şimdi atacağım yani.
Geri zekalı normal değil mi? Her oyunda shift'e hızlanıyorsun mal.
Ya sen bu oyunu kazanmak mı istedin? Kıyamam sana. Mate olmak istemiyorum. Ben gruba ait değilim çünkü. Timothy bıçağı alsana kafamdaki. Uçun abi kafamdaki bıçağı alsana. İki tane adam öldü. Uçun abi.
Aldım.
Ya kafandaki muzu alayım gel. <laughs> Gel gel. Ya Hüsnü abinin de bu oyunda şakası yokmuş amına koyayım. Ya amına koyayım bu iki oldu ya.
Ee,
Çağrı'nın mikrofon açık kaldı yani belli Çağrı.
Salak o öldü mal.
Ölen benim amına koyayım vallahi.
Vardı Samet vardı.
Ortağımı
Samet vardı.
Ya öldüm öldüm be adam öldüm artık benim yakamdan düş amına koyayım.
Kaplandaki değil mi? Evet.
Sena üç T L göndermiş. İyi yayınlar Çağrı'cığım. Kolay gelsin. Şaka lan şaka. Ben Kadir.
Böyle sikerler işte adamı.
Oğlum eğilsene gel. Gel şöyle.
Hangi kameradan?
Merhabalar.
Merhabalar herkese.
Ananı sikeyim.
Evet. Beyler görev yapmak için odaya girdim. Kapı kapalıydı. E, kapılar açıldı. Direkt öyle olarak buldum. Kimseyi görmedim etrafta.
Nerede abi?
Doberman Yusuf beş T L göndermiş, bir tane şaka yapmış. Doberman Yusuf'un şakasını şimdi ekranlarınıza veriyorum. Mete Sexting iki nokta üstte. Şimdi amını damını sikerim.
Bacaklarına iniyorum.
Şimdi amını damını sikerim.
Bundan yalayırım.
Dediğim gibi saygı sınırları içerisinde.
Eyvah. Saygı sınırları içerisinde beğenmediğimi dile getireyim ben. Merve Hanım e, yeni yapmış olduğunuz şarkının bizim duyduğumuz, dinlediğimiz kadarıyla e, ben öncelikle sizin şarkınızı çok beğenemedim. Saygı sınırları içerisinde beğenemedim yani. Teşekkürler. Bok gibi olmuş.
Lan! Bu çocuk ya ayaklarını elleri gibi iyi kullanabiliyorsa Çağrı. Şu an görmüyorsun ama yani anladın mı? Nereden bileceğiz?
Herkes senin gibi mu?
Ne biçim konuşuyorsun oğlum?
Normal bir kere zaten yayıncılık iyi bir göz...
Artık bu kadar eğlenmiyorsun.
Aha,
hayırdır sen şey misin? Benim iç dünyamdaki kişi misin sen? Ama hala çok eğleniyorum.
Gözlem yeteneği istiyor. Zaten gözlem yeteneğiyle insanlara hitap edebiliyorsun. Bu zaten akıllı olduğunu gösteriyor. Onun için de deliliklerin hepsinde güldürme amaçlı olduğunu da bu chat'teki herkes biliyor.
Abi istemiyorum ya, istemiyorum ya P U B G. Bana bir şey gönderme aga, istemiyorum. Ne kutu açmak istiyorum, ne başka bir şey istiyorum. İnsanlarla muhabbet etmeye geliyorum ben buraya. İstemiyorum, başlamak istemiyorum. Başka çarpı da bırakmamışsınız. İstemiyorum ya, Royal Pass istemiyorum ya. Çıktırın gidin oğlum ya. Arabalara bak, olaylara bak. Prodüksiyona bak amına koyayım ya. Ya böyle bir prodüksiyonu ben hak etmedim amına koyayım ya. Ya misafir olarak bağlandım ben bu oyuna. İstemiyorum abi ya.
Kanka çocuk doğruları söylüyor, sen de orada taşa vuruyorsun ya, ona gülüyorum ama harbi doğruyu söylüyor yani.
Taşağı vurdu mu nereden gördün? Burada alttan vuruyor mu öyle? <laughs> O görünüyor mu amına koyayım oradan? Demedim.
Yani Aleyna hoş geldin.
Aleyna mı geldi? Aleyna?
Aleyna geldi.
Aleyna.
Evet. Ya şey dedim, Redet Redet dedim.
Ama bu fazla porno efekti yani. Bu çünkü Orası gerçek.
fazla yükleniyor.
Ya sus, sikerim şimdi senin kılını mılını ha. Amcık geri zekalı. Sana bir kod yazacağım. Hazır mısın?
Hadi.
Demos yaz. D E M O S. Demos. Eğimin biraz yaz, biraz toparlar eğimini. Çıktı.
Ya.
Bak bir daha kafasına göre konuşulursa ebesin amına göndereceğim onu, tamam mı? Açayım hadi bak. Hadi açayım.
Sikeceğim yapacağınız işi.
Ya oğlum bu ne ya şimdi ya?
Bu nasıl, bu nerenin katmanı bu ya?
Abi böyle bir orospu ağzı anladın mı abi? Samet'teki de böyle aynı benim gibi. <laughs> Orospu Samet ya. Sikeyim seni Samet. Samet'cim o küfrü istiyorum Samet, hadi bakalım. <laughs> Ya konuşuyorum normal anlat.
Ama kardeşim adam burada ban yemiş.
Bu kadar da yani.
Bak katil girdi araya, ban girdi.
ama yani kardeşim ben de yedim
Bu adam izleyicisiyle amına koyayım.
Batuhan. Seni amına koydum ya. Twitch'in Recep İvedik adayı. Evet Batuhan Dinlet bak, anlıyor, anlat bakalım kıllı.
Ya. Ne biçim konuşuyorsun?
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı ama artık bazı şeyler
sıfır altı.
Chat
Acının tatlı tebessümü.
Oğlum abone demek ki abone olunmuyor herife. Hadi oyuna geçelim artık reis.
Ben onu anlamadım.
Hey sen, videonun burasına kadar gelmişsin. Bravo.
Hey sen! Videonun bu kısmına kadar geldiysen like at, yorum yaz ve videoyu beğen. Yaranıyorlarım.